Hasanı basri bir gün arkadaşlarıyla yolda yürürlerken karşılarına devlet erkanının çocuklarından biri çıktı. Hizmetçileri ve yardımcıları da beraberindeydi. Kendisi de atın üstündeydi. Hasanı basri yol ortasında durdu ve "Ey emirin oğlu, ben bir cümle satıyorum, alır mısın?" dedi. Emir'in oğlu, "Kaç dirhem gümüşe satıyorsun?" diye sordu. Hasanı basri, "Bir dirhem gümüşe sattığım var, 2 dirhem gümüşe sattığım var. Daha fazlasına sattığım da var. Yani miktarına göre" dedi. Emir'in oğlu, "Önce bana bir dirhem gümüşe sattığın cümleyi söyle" dedi. Bunun üzerine Hasanı basri, "Ey Emir'in oğlu, senin evin var mı?" diye sordu. O da "Evet var" dedi. Hasanı basri, "O evi sen mi yaptırdın yoksa sana miras mı kaldı?" diye sordu. Emir'in oğlu, "Ben yaptırdım" diye cevap verdi. Hasanı basri, "Ne kadar sürede yaptırdın?" diye sordu. Emir'in oğlu, "Şu kadar sürede yaptırdım" dedi. Hasanı basri, "Neden daha kısa sürede yaptırmadın?" diye sordu. Emir'in oğlu, "O binanın taşını taşıyan eşeğe acıdım. Bunun için de kısa zamanda yapamadım" dedi. Bunun üzerine Hasanı basri, "Ey Emir'in oğlu, başkasının eşeğine acıyorsun ama günahların, masiyetin yükünü çeken nefsine acımıyorsun. Hem de günahlar, isyanlar, kökleri yerin derinliklerine kadar inen dağlar, tepeler gibi yığılmış iken" dedi. Hasanı Basri'nin bu sözü Emir'in oğluna tesir etmişti. Hemen atından indi, Hasanı Basri'nin elini öptü ve "Ey şeyh, şimdi 2 dirhem gümüşe sattığın cümleyi de bana söyle" dedi. Bunun üzerine Hasanı basri, "Nereye gidiyorsun?" diye sordu. Emir'in oğlu, "Kardeşlerle birlikte bir memurluk meselesi için sultanın yanına gidiyorum" diye cevap verdi. Hasan Basri, "Haline bir bak. Onların yanında mahcup olmamak için değerli elbiseler giymişsin. Güzel kokular sürünmüşsün. Halbuki onlar da senin gibi birer insan. Yarın peygamberlerin, salih zatların yanına gittiğin zaman bu kadar çok günahla, isyan kiriyle utanmayacak mısın?" dedi.
Bu sözler emirin oğluna daha çok tesir etti. Hemen atını kölesine bağışladı. Bundan sonra Hasanı Basri'nin elini tutup tövbe ve biat etti. Ölünceye kadar ibadet ve taat işleriyle meşgul oldu. Allah dostlarından biri, salih süfülerin sakın gafil görmeyin. Onların içinde Allah'ın rızasına ulaşma isteği vardır buyurmuş. İmam-ı Rabbani Hazretleri ise kalbinde Allah'ın rızasına ulaşma isteği olan kişi yolun yarısını almış demektir buyuruyor. Allah'a hamdolsun. Bu yolda pek çok süfi kardeşimizin isteği de budur. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz'e radıyallahu anh birisi geldi. Ya Ali, ben bir günah işledim, ne yapayım diye sordu. O, tövbe et buyurdu. Adam, tövbe ettim ama yine bozdum dedi. O, yine tövbe et dedi. Ne zamana kadar böyle yapacağım diye sorunca, o da şeytan yenilinceye kadar yap dedi. İnsan güreş öğrenmeye çıksa birdenbire bir günde güreşin bütün oyunlarını öğrenebilir mi? Bir günde kendi formunu tutabilir mi? Tutamaz. Zamanla yavaş yavaş olacak. Bu süfülük de böyle. Arada şeytana yeniliriz ama bu davadan vazgeçmeyeceğiz. Gelip yine tövbe edeceğiz. Bir kere yeniliriz, iki kere yeniliriz ama zaman gelir yavaş yavaş biz onu yenmeye başlarız. Demek ki insan günahlarının çokluğundan, tövbesini bozduğundan dolayı tövbeden vazgeçmeyecek. Böyle bir şey yok. Ben tövbe ettim, tövbemi bozdum. Tövbeden vazgeçmeyeceğim. Gene tövbe edeceğim diyecek. Ebu Amir Hazretleri, Ebu Osman el-Hiri Hazretlerinin dergahında tövbe etmiş bir Allah dostuydu. Kendisi şöyle anlatıyor. Onun dergahına bir müddet devam ettim. Ancak yine bir gün günaha düştüm. Artık dergahtan ve hizmetten kaçmaya başladım. Nerede görsem Ebu Osman el-Hiri Hazretlerinden uzaklaşıyordum. Bir gün aniden karşıma çıktı. Evladım, günahsız ve temiz olmadığın sürece düşmanlarla oturup kalkma. Çünkü onlar sendeki kusuru görürler ve o zaman kusurlu olduğundan düşmanların nefis, şeytan ve diğer düşmanların sevinir. Günahsız olduğun vakit ise üzülürler. Şayet günah işlemen gerekiyorsa yanımıza gel ki belana, sıkıntına canla başla katlanalım.
Böylece düşmanın şamatasına yol açmış olmayasın dedi. Ben ondan bu sözleri işitince artık günah işlemeye doydum ve samimi bir şekilde tövbe ettim. Bazı insanlara şeytan diyebilir ki, sakın ha bir mürşide filan gideyim deme. Sonra oraya gidersin, tövbe edersin. Bir de tövbeni tutamaz bozarsan Allah korusun çarpılırsın. Şimdi kardeşler, çarpılmak nasıl olur? Çarpılmak Allahu Teala'dan yüz çevirmekse evet, doğru. Allahu Teala'dan uzaklaştığı için insan çarpılmış olur. Çünkü dünyevi heveslere yönelmiş, ahiret işlerinden yüzünü çevirmiş, ebedi hayatını kaybetmiş demektir. Bu da çarpılmak demektir. Yok eğer bir mürşidi kamilin yanına giderek Allah'a yönelmiş ve günahlarına tövbe etmiş ise, aklı başına gelmiş, nefis sarhoşluğundan kurtulmuş, kalbine, gönlüne Allah sevgisi girmiş demektir. Bunun neresi çarpılmak? İnsan hiç günahsız olur mu? Melek mi ki insan hiç günah işlemesin? Tekrar günah işlerse tekrar tövbe eder. Allah da onu çok sever ve günahlarını bağışlar. İnsan günah işler ve artık tövbem kabul olmaz diyerek yüzünü Allah'tan çevirirse, Allahu Teala'nın rahmetinden ümidini keserse, kendini küfre götüren yola hazırlamış olur. İşte bu çarpılmanın en büyüğüdür. Şeytan bu ve benzeri usullerle insanın Allah'a yakınlaşmasını engeller. Senin tövbe etmene ne gerek var? Tövbeyi kendi başına da edersin diye aldatır. Bunun sonunda insan ben tövbe etsem de kabul olmaz diye düşünmeye başlar. Bu düşünce inanç haline gelince küfür olur. Şeytanın da gayesi budur. İnsana günah işletir ve artık onlar affedilmez diye kandırır. Oysa Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemek Rabbimizin bize bir emridir. Bunu bilmeyen insanlar tövbe etmeyi çarpılmak zannediyor. Bunun bir başka çeşidi daha olabilir. O da mürşidi kamil olan zatlara düşman olmaktır. Onlar aleyhinde sözler sarf etmektir. Kişi o zaman da zarar görür.